Bugün El-Edebül Müfret kitabından gönül zenginliği ve cimrilikle ilgili iki kısmında bulunan hadis-i şerifleri sizlerle paylaşacağız inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Leysel gina an kethretil aradi velakinnel gina ginen nefsi. Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Yani gerçek zenginlik kanaattedir. Kanaat olmadıktan sonra ne kadar malı mülkü olursa olsun insan fakir sayılır. Diğer hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle buyrulur. مَا سُئِلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem şey'en fekâle la. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan bir şey istenildiğinde hiç kimseye hayır, yok dememiştir. Hatta bir defasında bir adam gelip Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan bir şey istemiş. Efendimiz aleyhissalatu vesselam da yanında bulunmadığından dolayı git benim adıma filan kişiden borçlan ve ihtiyacını gör demiş. Buna şahit olan Hazreti Ömer durumdan rahatsız olmuş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bundan mesul değilsiniz, elinizde olmayan bir şeyden dolayı Allah Celle Celaluhu sizi sorumlu tutmaz. Neden öyle yaptınız gibi bir şey söyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu durumdan rahatsız olur. Yine orada bulunan ensardan birisi ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle der. Enfik ve la tehaf min zil arşi iklala. Ey Allah'ın Resulü, sen infakta bulun, arşın sahibi olan Allah'ın eksiltmesinden, azaltmasından korkma, endişelenme deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözden mesrur olmuştur. Ve ben bununla emrolundum demiştir. Bazıları bu sözü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Bilal için kullandığını söylemişlerdir. Evet, An Abdullah bin Zübeyir, Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh diyor ki: مَا رَأَيْتُ اِمْرَأَتَيْنِ اَجْوَدَ مِنْ عَائِشَةَ وَأَسْمَاءَ. Hazreti Ayşe ve Hazreti Esma'dan daha cömert hiç kimse görmedim.
Vecuduhuma muhtelifun, ama cömertlikleri farklı farklıydı. Ama Ayşetu fekânet tecma'ul eşyâ ilel eşyâ hattâ izâ kâne iştemâ indaha kasemet. Hz. Ayşe annemiz kendisinde infak edeceği bir şey bulununca onları toplar, biriktirir, bir araya getirir. Bir insanın ihtiyacını karşılayacak seviyeye ulaşınca onu infak ederdi. Ve emme Esma'u fekânet la tumsiku şey'en ligadin. Hazreti Esma ise hiçbir şeyi yarına bırakmazdı. Eline geçen az da olsa çok da olsa hemen infak ederdi. Hazreti Esma biliyorsunuz Hazreti Zübeyir'in annesidir. Dolayısıyla Hazreti Ayşe de onun teyzesidir. Bu münasebetle ikisini de çok yakından tanıdığından dolayı ben onlardan daha cömert hiç kimse görmedim demiştir. Hazreti Esma'nın böyle davranmasının sebebi hakkında da şöyle deniyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin parayı böyle saydığını görüyor. Biriktirip saydığını görünce ona sayıp durma, infak et, paranı çömlekte saklama diye buyurmuş. Ondan sonra Hazreti Esma parayı hiç biriktirmemiş, eline geçen parayı hemen ihtiyaç sahiplerine infak etmiştir. Şimdi de aşırı cimrilikle ilgili olan bölüme geçiyoruz. Yine bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La yeştemi'u gubarun fi sebilillahi ve dukhanu cehenneme fi cevfi abdin ebeden. Allah yolunda yapılan cihadın tozu ile cehennemin dumanı bir kulun içinde kesinlikle bir araya gelmez. Yani bir insan Allah yolunda cihada çıkmış ve toza bulanmışsa kesinlikle kıyamet gününde cehennemin dumanı ona ulaşmaz. Yani cehenneme girmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. وَلَا يَجْتَمِعُ الشُّحُّ وَالْاِيمَانُ فِي قَلْبِ عَبْدٍ أَبَدًا. Cimrilik ile iman da bir kulun kalbinde kesinlikle bir araya gelmez. Cimrilik ve iman, bunlar da müminin kalbinde bir araya gelmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Hasletani la yeştemi'ani fi mu'minin. İki haslet vardır ki bunlar müminde bir araya gelmez, toplanmazlar. Nedir bunlar? El-buhlu ve su'ul huluk. Birisi cimrilik, diğeri de kötü ahlaktır. Bunlar müminde ayrı ayrı bulunmaması gereken kötü özelliklerdir. İkisi bir arada kesinlikle bulunmamalıdır.
An Abdullah ibn Rabi'ate, son hadis-i şerifimiz. Kâle kunne culusen inde Abdillah. Ashab-ı kiramdan olduğu söylenen Abdullah İbni Rabi'a şöyle diyor. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ın yanında oturuyorduk. Fezekerû raculen, bir adamdan bahsettiler. Fezekerû min hulukihi, onun ahlakından söz ettiler. Yani şu karaktere sahiptir, bu ahlakı vardır gibi eleştirdiler. Fekale Abdullah, Hazreti Abdullah dedi ki, Abdullah bin Mesud, Araytum lev kata'tum ra'sehu ekuntum testati'une en tu'iduhu? Ne dersiniz, bu adamın kafasını, başını kesseniz onu tekrar yerine koyabilir misiniz? Hayır dediler. Peki kolunu kesseniz tekrar yerine yerleştirebilir misiniz dedi. Hayır dediler. Ayağını hayır dediler. O zaman onlara şunu söyledi. فَاِنَّكُمْ لَا تَسْتَطِيعُونَ اَنْ تُغَيِّرُوا خُلُقَهُ حَتَّى تُغَيِّرُوا خَلْقَهُ. Siz onun yaratılışını değiştirmediğiniz sürece onun huyunu da değiştiremezsiniz. O yüzden atalarımız da huy canın altında gizlidir. Can çıkar, huy çıkmaz demişlerdir. Rabbim cümlemizi güzel huylu olan kullarından eylesin. Hadis-i şeriflerden neleri öğrendik? İyi bir mümine kalbi yol gösterir. O da bu sayede Allah Teala'nın buyruklarına kulak verir. Yap dediğini yapar, yapma dediğini yapmaz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kullarını cömert olmaya, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye davet etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize bu konuda örnek olmuştur. İşte bu sebeple mümin hiçbir şekilde cimrilik yapamaz. Mümin şöyle düşünür: Her şeyin sahibi Allah'tır. Bana nimet vermişse onu fakirlerle paylaşmalıyım. İlim vermişse onu ilimden nasibi olmayanlara öğretmeliyim. Böyle yapan kendisine verilen nimetlere şükretmiş olur. Çünkü şükür her nimetin kendi cinsinden olur. Mümin cimri olmadığı gibi kötü ahlaklı da olamaz. Hele hele hem cimri hem de kötü ahlaklı yaftasını üzerinde asla taşıyamaz. Rabbim cümlemizi bu hadis-i şeriflerde belirtilen cömert ve güzel huylu olan kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.